Evet, tekrar merhaba. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bahçe çekimimize devam ediyoruz. Sena da önümden gidiyor. Bir taraftan da kavunları fark etmiyor, basıyor.
Ne?
Tabii küçük oldukları için.
Aa bak şurada var. Büyümüş.
Evet.
Bak.
Gölgede.
Burada da var bir tane.
Şuradaki elmaları görüyor musun? Ne kadar çok.
O dökülmüş.
Hepsi dökülüyor. Arkadaşlar gelin gelin bunları yiyin.
<laughs> Tabii Çorum'da olanlar.
Çorumlu olanlar, Ankara'da olanlar, her yerde olanlar gelsin bunları yesin.
Gelsin yesin.
Bunlar kendi kendine çürüyor ve dökülüyor.
Evet.
Biz hepsini yiyemiyoruz maalesef.
Aynen.
Sena önden devam ediyor. Bakın burada yeni dikilmiş bir ceviz ağacımız var.
Ceviz mi? Ben limon sandım.
Evet. Ceviz ağacımız ilerleyen senelerde büyüyecek ve bize ceviz verecek. Yine devam ediyoruz.
Buralarda da var.
Şu gördüğümüz uzun morlular bamya.
Bamya. Onların arasında çiçekler de var amca.
İsterseniz onları da yakından çekelim. Bamyaları. Sena bize eşlik ediyor bu arada. Evet. Köylü kızı Sena.
Ha bak aralarının üstünde çiçekler var amca, görüyor musun?
Bakın bunlar bamya. Bu üzerindekiler çiçek ve bunlar açacak.
Hayır bak açmışlar.
Açtıktan sonra evet.
Onların içinden bamya çıkacak.
Evet, şu çiçekleri.
Bak.
Bu da çiçekleri. Şunlar da bamyanın oluşmuş hali.
Şurada yok.
Evet, yediğiniz bamyalar bunlar arkadaşlar.
Oy ne çok uzamış bamyaya bak.
Bu da kocaman kocaman bir bamya bahçesi.
Bahçesi.
Devam ediyoruz. Bir taraftan da erik yiyorum ben tabi. Şunun ne olduğunu çözemedim ama bu kendi kendine oluşmuş bir ceviz ağacı.
Bu ceviz mi? Ne ceviz mi? Evet oluşuyor yavaş yavaş.
Evet, kendi kendine oluşmuş yani.
Aralarda da böyle beyaz çiçekler var.
Buradakiler de bahçeye gelen hırsız arkadaşlar.
<laughs> El sallayın anne.
Bunlar bahçeyi yolmaya gelmişler, hırsızlık yapmaya.
Bahçe bizim bahçe.
Şş, anne yakala.
Şu da ayrı bir hırsız zaten. Hırsızın en büyüğü şurada. Şu gördüğünüz şapkalı arkadaş var ya. Pas da vermiyor. Bak. Saldırgan, haşin, hırçın bir arkadaşımız.
Aa!
Şapkasını verelim.
Yiğit.
Bize saldırıyor bu arkadaş.
Hadi ileri gidelim.
Hem hırsızlığa geliyor bahçeye hem de bize saldırıyor. Öyle bir arkadaşımız var. Çektik onları.
Elmaları çektik.
Bunlar <clears throat>
Aa, burada armut var, üzüm var.
elma ağaçlarımız.
Bunlar ne ya?
Şu arkadaş da şeyden gelmiş, tatilden gelmiş. Ekmek bulamamış yemeye.
Deniz çok güzel.
Bahçeyi soymaya gelmiş, burada yolmaya gelmiş buradaki.
Deniz çok güzel.
Sana size erik vereyim.
Gördüğünüz gibi
Yok, ben eskinde yedim.
erikleri yolmuş.
Haydi.
Hiçbirinde emeği yok arkadaşım.
Şuna cebine sok.
Hiçbirinde emeği yok. Beleşten yemeye gelmiş tabi.
Yemem, cebine sok.
Tabi beleş mal baldan tatlı hesabı.
Erik yesene kız.
Sena köylü kızı, buranın emekçisi. Bunların hepsini eken, üreten Sena.
Vay be.
Şu arkadaş da tüketici arkadaş.
<laughs> Ben yakıyorum, o bitiyor.
Bol bol tüketiyor bu arkadaş. Bu ekiyor, bu emekçi.
<laughs>
Bu da yiyici, tüketici arkadaşımız. Ve devam edelim biz şeyimize, bahçe yolculuğumuza. <laughs>
Bu da biberim.
Bu armut ağacı, bu yaz bitince olacak. Kış armutu diyor. Kendisi kış armutu. Evet. Burası arkadaşlar daha önce bizim üzüm bağlarımızdan bir tanesiydi burası. Biz bu üzüm bağlarını bozduk ve bahçe yaptık.
Bunlar da yaprak sarması.
Evet, sebze, meyve her şeyimiz var.
Yaprak.
İşte bu bağ bozumundan kalan üzümün yaprakları.
Yaprakları.
Bunları özellikle koparmadık ki bunlardan yaprak sarması oluyor. O bildiğiniz sarmalar, sevdiğiniz sarmalar bunların yapraklarından oluyor. Çok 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 da güzel oluyor.
Burada da küçük bir elma ağacı var. Amca şunlar ne turuncumsu var? Yukarıda bak şu turuncumsu.
Bunlar ayva.
Ha.
Bunlar ayva, bunlar olmadı daha.
Evet, kışın olacak.
Bunlar kış ayvası, kışa yakın.
Kış ayvası.
Kış ayvası. Bunlar kışa doğru. Burada da yine köy araç gereçleri. Buradaki ağaçlarımızdan bir tanesi rüzgar kırmış.
Amca sana diyor.
Biz de onu kestik. Aha, tabii hırsızlık malı öyle olur. Ye tabii.
Hayır, sana diyor.
<laughs>
Elmaları topla da oradan ye diyor.
Tamam, olur. Çok güzel yeriz biz. Şimdi de şu domatesi bir yiyeceğim. Domatesi. Afiyetle. Böyle de çekiyoruz. İşte burası bizim bahçelerimizden bir tanesi. Yayınımıza burada son veriyoruz.
Son veriyoruz.
Sena, söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Görüşürüz diyorum.
Herkesi bekleriz.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Herkesi bu bahçemize bekleriz.
Evet, gelin yiyin.
Bol bol sebzelerimiz var.
Burada armut da ne güzelmiş.
Arkadaş armut yiyor. Nereden topladıysa artık.
Şuraya var mı?
Armudun iyisini kimler yiyordu?
Ayılar.
İşte arkadaş da armudun iyisini yiyor.
Armut bal.
Armudun iyisini ayılar yiyormuş amca.
Ne kadar ayıp.
Ama işte kendi yiyor.
Amcam dedi.
Armudu kendisi yiyor maalesef. Neyse, söylemek istediğim bir şey Sena.
Herkes gelsin yesin. Bol bol yesinler.
Bol bol yesin.
Beslensinler.
Beslensinler.
Evet.
Bedava yesinler.
Yesinler.
Herkes derken bütün herkes gelir o zaman.
Yok, o zaman Çorumlular gelse sadece.
<laughs> Çorumlar diye.
Kızım Çorum'dan Almanya'yı almıyorlar. Sen neden bahsediyorsun?
Ha. O zaman hiç kimse gelmesin, biz gidelim.
Bizim tanıdıklarımız gelsin.
Evet.
Hadi herkese iyi bayramlar.